Ruhumu eritip de kalıpta dondurmuşlar. Onu İstanbul diye toprağa kondurmuşlar. İçimde tüten bir şey, hava, renk, eda, iklim, o benim Zaman mekan aşıp geçmiş sevgilim Çiçeği altın yalnız, suyu telli pulludur. Ay ve güneş, ezelden iki İstanbulludur. Denizle toprak yalnız on vermiş visale. Ve kavuşmuş rüyalar onda onda misale. İstanbul benim canım vatanım da vatanım. İstanbul İstanbul. Tarihin gözleri var surlarda delik delik servi. Endamlı ser Ahirete perdelik Bulutta şaha kalkmış Fatih'ten kalma kırat Pırlantadan kubbeler Belki bir milyar kırat Şahadet parmağıdır Göğe doğru minare Her nakışta o mana Öleceğiz ne çare Hayattan canlı ölüm Günahtan baskın rahmet Beyoğlu tepinirken Ağlar Karaca Ahmet O manayı bul da bul İlle İstanbul'da bul İstanbul İstanbul Boğaz gümüş bir mangal Kaynatır serinliği Çamlıca'da yerdedir göklerin derinliği Oynak sular yalının alt katına misafir Yeni dünyadan mahzun resimde eski sefir Her akşam camlarında yangın çıkan Üsküdar perili ahşap konak, koca bir şehir kadar. Bir ses, bilemem, tambur gibi mi, ut gibi mi, cumbalı odalarda inletir katibimi. Kadını keskin bıçak, taze kan gibi sıcak. İstanbul İstanbul. Yedi tepe üstünde zaman bir gergef işler. Yedi renk, yedi sesten sayısız belirişler. Eyüp öksüz, Kadıköy süslü, moda kurumlu. Adada rüzgar uçan eteklerden sorumlu. Her şafak hisarlarda oklar çıkar yayından. Hala çığlıklar gelir topkapı sarayından Ana gibi yar olmaz İstanbul gibi diyar Güleni şöyle dursun ağlayanı bahtiyar Gecesi süm bül kokan Türkçesi bül kokan İstanbul İstanbul Sevgili dostlar iftar sevincindeyiz. Biraz bugün biraz yerimizi değiştirdik. Aşk Efsane Tasavvuf Müzik Grubu'nun yanına geldik. Selam ve dua ile iftar sevinci programımız başladı. Ben Ömer Şerif Turan, Aşk Efsane Tasavvuf Müzik Grubumuz ve kıymetli konuklarımızla konuklarımızla sizlerle beraber olmaya devam ediyoruz. Okuduğumuz şiiri bütün İstanbullulara, bütün evli çiftlere, bütün eşlere, kocalara gönderelim. Başta eşim olmak üzere bütün